on bir ayın sultanı Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Ramazan öncesi vatandaşlar tüm hazırlıklarını tamamlayarak Ramazan ayına hazırlandı. Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tolan da Ramazan ayı boyunca yapılacak programları için İl Müftülüğü binasında basın açıklaması düzenledi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Çok değerli Şanlıurfalı hemşehrilerim, çok değerli basın mensupları, ee, nasip olsa birkaç gün sonra bu yılın Ramazan ayına inşallah kavuşmuş olacağız. Allah-u Teala bu mübarek Ramazan ayına cümlemize, bütün İslam alemine hayırlı uğurlu eylesin, iyiliklere sebep eylesin. Allah-u Teala bu ayın feyzi bereketinden en güzel bir şekilde istifade etmemizi, faydalanmamızı, birlik ve beraberliğimize daha fazla katkı sağlamamızı Cenab-ı Allah bize kolaylaştırsın.
Müftü Tolan, Diyanet İşleri Başkanlığı'nca alınan karara göre bu yıl ödenecek fitre miktarının yetmiş T L olduğunu ifade etti.
Hicri bin dört yüz kırk dört yılı, miladi de iki bin yirmi üç yılının Ramazan ayı Perşembe günü başlıyor. Perşembe günü oruç olacağız. Çarşambayı Perşembeye bağlayan yatsı namazında da inşallah teravihimizi kılacağız. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gecede inşallah ilk sahurumuza kalkacağız. Allah-u Teala bize ve bütün İslam alemine hayırlı eylesin, hayırlara vesile eylesin. Fitre miktarı yetmiş liradır. Bu en asgari fiyatıdır. Ama adamın durumu iyiyse tabii ki daha fazla verebilir. Daha fazlası için herhangi bir sınır yok ama alt sınırı yetmiş T L'dir.